Merhaba, programa hoş geldiniz. Yıllar önce Paris'te e, çok uzun dönem olmasa da bir dönem balıkçı dükkanı işlettim. Balıkçı meyhanesi daha doğrusu. E, sırf balık ve meze vardı, e, et yoktu. E, belki de İstanbullu olmam nedeniyle bir de balığı çok seviyorum. Marmara yetişmesi bir delikanlı olarak balığı çok sevmem. Ondan olabilir ama öyle. Bir gün saat on ikiye gelmek üzere böyle on bir buçuk falan bir Arap dükkanın önünde volta atmaya başladı. Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor, ara sıra gözüyle levhalara bakıyor, afişlere bakıyor, oraya bakıyor, buraya bakıyor. Anladım ben ama dedim ki kendi kendime bakalım içeri girip soru sormaya cesareti olacak mı? Sonunda sordu, içeri girdi. Dedi ki balıklarınız helal mi? Dedim benim dört tane e, avcım var. E, ama e, işte senin gibi e, müşterileri hesaba kattığım için ikisini imamdan seçtim dedim. İmam balık avcıları. Onlar tutuyorlar. Ama dedim dün akşam bir karışıklık olmuş. İmam avcılarla e, diğerlerinin balıkları birbirine karışmış. O yüzden dedim bugün canım balık çekiyorsa helal balık olmadığını sana garanti veremem. Artık dedim ya Bismillah deyip gireceksin, dalacaksın. Din üzerine çalışma, yani çalışmam dediğim kitaplar okumam, Kur'an-ı Kerim'i iki kez okumama rağmen böyle bir soru sorulacağı hiç aklıma gelmezdi. Hep demokrasi, laiklik, kadın hakları, çocuk hakları falan üzerinden şartlanmışım, öyle bakmışım olaya. İşte zaten dönercilerin hemen hemen hepsinde halal yazıyor. Carrefour'a ya da büyük marketlerin hangisine giderseniz gidin ayrı bir halal e, reyonu var. O yüzden bir sorun yok burada, yani Avrupa'daki Müslümanlar için ama e, balıkçı da gerçekten aklıma gelmemişti. Bunlar e, hep olan şeyler tabii. Sonra e, Türkiye'de ilginç bir şey oldu. Yani ilginç bir şey olmadı. Olan olay domuz gribi. E, her ülkede olduğu gibi Türkiye'de de oldu. O sırada Yeni Asya Gazetesi'nde e, sakallı cübbeli bir yazar gayet normal e, domuzlar homoseksüeldir diye bir yazı yazmıştı. E, onun üzerine ben de merak ettim. E, hayvanlarda homoseksüelite çok ciddi bir şekilde var. E, fiili olmasa bile birbirlerinden oynaşma var. Mart ayı döneminde ameliyat öncesi benim iki kedimde de gördüm. İki dişim kedimde de gördüm. Yapıyorlar. Ve araştırmalara baktım. E, Amerika'da bir üniversite, hangi üniversite olduğunu bilmiyorum şimdi unuttum. E, koçların homoseksüelitesini e, yok etmek için, azaltmak için bir çalışma grubu kurmuşlar. Çünkü suni döllenmenin çoğalması onları rahatsız etmeye başlamış hayvanlarda.
E, o yüzden e, onu azaltmanın yollarını arıyorlarmış. Tabii hayvanda nasıl olur bilemiyorum. Homoseksüeliteyi azaltmak ya da homoseksüel olsa bile işte belki biseksüele çevirmek. O, o yüzden o konuda çok bilgim yok ama ben bunu yazdım. Ee, sadece domuzlar olsa dükkan senin diye. Ondan sonra o yazan adamın e, nasıl önümüzdeki, yani benim yazdıktan sonraki dönemde kurbanlık koç alacağını da merak etmedim desem yalan olur. Şimdi bir istakoz meselesi tartışıyoruz değil mi? Ee, Şebnem Bursalı istakoz yedi, bir de fotoğrafını koydu. Çok ciddi bir şekilde. Ben tabii A K P'li bir gazetecinin ve milletvekilinin istakoz yemem, yiyip yememesi beni ilgilendirmez yani. Fotoğrafını koyup koymaması da e, ciddi bir görgü kuralıdır. Ben ev yemeklerinin bile e, konulması taraftarı değilim. Yani e, bütün ülke doyuyor olsa bile taraftar değilim. Ben bilmiyorum, bana ilginç geliyor. Tabii A K P'de esas gürültü e, ıstakozun görgüsüzlük olarak adledilmesi mi yoksa başka bir konu mu var? Onu merak etmeye başladım. Çünkü bu konuda A K P'yi ilk uyaran Abdurrahman Dilipak olmuştu. Yani bu dört çarpı dört arabalar alıyorsunuz bilmem ne falan. İşte özel evler tutuyorsunuz diye de birbirlerini, yani kendi yandaşlarını uyarmıştı. E, pek ciddiye almadılar. İş kalamara kadar geldi. Ama mesela dört çarpı dört niye aldın diye kimse tartışmazken ya da ne bileyim ben niye garsoniyer ev tuttun aldın diye kimse sesini çıkartmazken kalamar niye A K P içerisinde tartışma oldu? Yenilgi dolayısıyla mı tartışma oldu diye düşünmeye başladım. Hayır. Şimdi size bir haber okuyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın fetva veren Din İşleri Yüksek Kurulu, midye, karides, kalamar, kurbağa gibi deniz canlıları için açıklama yaptı. Bu arada parantez, ben gerçekten bildiğimden değil ama kurbağa deniz hayvanı mıdır diye düşünmeden edemeyeceğim. Peki yengeç, istakoz, karides, kalamar, midye, kurbağa vesaire gibi deniz ürünleri yenmesi haram mıdır? İşte Diyanet'in açıklaması. Yengeç, istakoz, karides, kalamar, midye, kurbağa vesaire gibi deniz ürünleri yenir mi sorusuna ilişkin fetvada Hanefi mezhebi zikredilen naslarda helal olduğu belirtilen deniz hayvanları ifadesiyle balık türünün kastedildiği, dolayısıyla balık sınıfına girmeyen midye, kalamar, yengeç, istakoz, karides gibi temiz hayvanlar, deniz hayvanlarının helal olmadığı görüşünün benimsendiğini belirtti.
Fetvada ayrıca şu ifadelere yer verildi. Deniz canlıları sadece suda yaşayabiliyor ve sudan çıktığında boğazlanmış hayvan gibi kısa sürede ölüyorsa şekline ve ölüm durumuna bakılmaksızın yenmesi helaldir. Ancak aslen suda yaşayan fakat karada da yaşayabilme özelliğine sahip olan hayvanlara gelince bunlardan eti yenen kara hayvanlarına benzeyenlerin yenmesi boğazlanması şartıyla helal, eti yenmeyenlere benzeyenlerin yenmesi, yenmesi ise haramdır. Buna göre kurbağa, yengeç, kaplumbağa ve su yılanının yenmesi helal değildir. Evet, helal olmadığı görüşünün benimsendiği söyleniyor. Neden? Çünkü iki türlü oksijen alabiliyorlar onlar. Mesela e, demin kafayı taktım ya kurbağa olayını. Kurbağa suda yaşıyor ama bir de havalı bir ciğeri var onun. Onu depo ediyor. Hangisini dışarıda kullanıyor şu anda unuttum. Ama e, çok e, kurbağayla, kurbağalarla bir ara haşır neşir olduğum için Bayramoğlu Basın Yılan Grubu tatil köyünde ortadaki havuzda çok kurbağa vardı. Gece uyutmuyordu. O zaman Sabahattin Selek genel müdürdü ve bana bir bastonlarından bir tanesini verip kurbağa katliamına <laughs> başlamamı önermişti. Ben de iki gece yapabildim o kurbağa. Çocuktum. Üç kurbağaya bir kola mı alıyordum neydim öyle bir şeydi. Evet, hayvanların boğazlanmadan öldürülmesi gerçekleşmiyorsa normalde, yani balık çıkınca boğulmuş gibi ölüyor nefessizlikten. Nefesini kesiyorsun çünkü sudan çıkarttığında. Şimdi benim merakım Şebnem e, Bursalı istakozun, ıstakozun helal olup olmadığını bilerek miydi acaba? Görmüşlüğünü görmemişliğini bir kenara bıraktım. Ve e, bunu işte e, kahvaltı edemeyen insanlar var. Istakoz mu konulur esasında e, helal olmayan bir şey yiyorsun ama bunu şimdilik milletvekili olduğun için susuyoruz mu demek istiyorlar. O gerçekten karmaşık bir şey. İnsanın yaşamını bu şekilde idame ettirmesi e, ya da inanmayıp, yani inanmayıp derken Şebnem e, Bursalı'nın dini inancı var yok sorgulamıyorum ama e, bunun katı olanları var, katı olmayanları var insanlar arasında. E, Alevilerde de tavşan yiyen arkadaşlarım vardı benim.
Yani bir, ama ben mesela eve tavşan getirsem e, büyük bir olasılıkla Hilal beni bir hafta evden uzaklaştırır. Bundan dolayı kızmıyorum. Çünkü ben de tavşan sevmiyorum. Çok seviyorsam da inancına saygı gösterir gider belki dışarıda yerim. Yani her daim yenilecek bir et değil zaten. Ya bana göre belki de. Çok fazla sevmediğim için. Oysa e, ya İngiltere'de ya İsviçre'de okurken yatılı okulda ayda bir tavşan eti yerdik diye anımsıyorum. Aşçı iyiydi herhalde. Severek yiyordum onu ama sonra kendim yapayım dedim, beceremedim. Demek ki zor bir şey. O yüzden e, midye kalamarı, yengeci, ıstakozu, karidesi hesaplamış, e, biliyor olabilir ama yiyen Müslüman grubundan olabilir. Yani fakat e, bugünlerde, son günlerde sanki tekrar e, daha fazla Müslümanlığını, İslamiyet'i öne, ön plana çıkartmak isteyen bir A K P bu masada koskocaman istakozu e, pek e, sevmemiş olabilir. Dinimizde günah diyecek hali yok. Türkiye laik bir ülke, laik bir ülkenin genel başkanı ve cumhurbaşkanı ıstakoz haramdır nasıl yedin dediğinde partiden ihraç etmesi lazım. E onu da yapamadığına göre işte ekmek yiyemeyen, yumurta yiyemeyen, et yiyemeyen var. Sen nasıl bunu koyarsın masaya diye. Evet, midye, kalamar, yengeç, ıstakoz, karides yerken bundan sonra dikkat edin. Diyanet İşleri Başkanlığı helal olmadığı görüşünün benimsendiğini belirtmiş. İnsanın yiyecekleri, yani yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde insanın yiyeceklerinden dolayı din işlerine soru sorması ve ona göre hareket etmesi gerçekten apayrı bir problem gibi geliyor bana ama bunların tartışıldığı, bunların konuşulduğu bir ülkede biz siyaseti analiz etmeye çalışıyoruz. Kolay bir şey değil bu yani. Siyaseti analiz etmeye çalışıyoruz ama mesela şeyi de yani geçenki Irak, İran'ın füze göndermesi olayını analiz eden insanla karides meselesini analiz eden insan aynı insan. O aynı insan deprem konusunda da uzman. Ekonomi, dış açı, dış ticaret açığı, iç ticaret açığı, enflasyon, devalüasyon, oynatmasyon hepsini konuşan insanlar aynı insanlar. Onlar helal insanlar, biliyor musunuz? Onlar her konuda konuşulabilir insanlar. Onlar tabii insan olduğu için e, Dışarıda yaşıyorlar. Mesela e, hayvanların böyle bir mantığı yok. Şimdi e, insan da suya girdiğinde eğer tüpü yoksa, ki tüpün de sınırı var, belli bir süre yaşayabiliyor. Yani bir dakika, iki dakika bilemedin. Bunun e, dalgıçları var. Üç dakika, dört dakika durabiliyorlar ama sonra boğuluyor. Ölüyor. Aynı bizim hayvanları boğduğumuz ve o zaman da helal saydığımız gibi. İnsan kendiliğinden boğuluyor. Yani e, atıyorum iki tane kefal gelip buradan yüzgeçleriyle seni boğmuyor. Ve büyük bir olasılıkla onlar da böyle düşünüyor olabilirler. Kendiliğinden de olsa boğuldukları için oradaki hemen hemen bütün hayvanlar o insanı yavaş yavaş tıklamaya başlıyor. Piranalar mesela. Pirana için boğulmana da gerek yok. Ölüsünü dirisini aynı anda böyle saniyede götürüyor pirana. Büyük bir olasılıkla hayvanların zaten Diyanet İşleri Başkanlığı da yoktur. Hoca lüfer. İmamlar neden yapılıyor olabilir? Palamut. İmam Palamut. Yani öyle bir şey sormuyorlar. Evet, Türkiye siyaseti bu noktaya geldi. Yani e, seçimden sonra yapılan ankette de e, A K P kurbanlık e, parti olmaya devam ettiği için ikinci parti olarak ortaya çıkmış. E, ben e, çok yakın bir zamanda A K P'nin yavaş yavaş e, üçüncü partiliğe doğru gideceğine inanıyorum. Şimdi ben böyle çok yakın zamanda deyince zannediyorlar ki üç gün sonra yapılacak ankette böyle bir şey çıkacak. Hayır, e, dünya tarihine, Türkiye ve dünya tarihine bakarak yakın bir zamanda diyorum. Bu dört sene olabilir, dört beş sene olabilir. Yani bundan sonraki seçimde değil de bundan sonraki seçimde A K P artık üçüncü, dördüncü, beşinci parti konumuna düşebilir. Kendi kendilerini boğabilirler yani. Karides yiyerek mi? Yoksa ıstakoz mu? Yengeç kalamarı da koymuş ama esasında yengeçten çok yenilen pavuryadır. Pavurya da aynı karides gibi olup e, biz genellikle bu hayvanları canlı olarak suya atıp orada kaynatmaya baş, başlatarak sularını öldürmeye tercih ederiz. E, ıstakozda da aynı ses çıkıyor mu bilmiyorum. E, pavuryayı kaynatarak öldürdüğümüzde, öldürmeye başladığımızda cik cik diye bir de öterler. Çok içler acısı bir şeydir o. Kendi kendime bir ara dalgıçtım.
Çok pav- pavurya çıkarttığım da oldu. Bir keresinde de Ali çıkartmış. Ee, Ali benden bir intikam almıştı. İşte gene ergenlik yaşlarındayız falan. Bayramoğlu'nda balığa çıkarken bir yılan gördüm kumda. Sabahın erkeni yeğenlerim de o zaman üç dört yaşlarında arkadaşlarıyla oynuyorlar. Çocukları kurtarmak adına yılanı öldürmek zorunda kaldım. Biz de Ali ile on bir on iki yaşında falanız. Merdivenlere koydum, kuma inen merdivenlere. Ali bilim insanı olacağı o zamanlardan belli. Geldi yılanı yakından böyle bakarak inceliyor. Ben de Ali'ye şöyle bir diye dokundum sadece. Ali'nin ilk Allah'la yüzleşmesi o ana gelir böyle öyle bir sıçradı. Neyse o iki gün üst üste balığa çıktığımızda Ali, ben, bir de bir arkadaşımız e, tabii en küçük olarak küreği bana çektiriyorlar uyanıklar. Şaka, ben seviyorum küreği, kürek çekmeyi. Kumsala uzandım, uyudum ben. Yani hem güneşleniyorum hem uyuyorum falan. Sırtımda bir ıslaklık ve bir, bir şey hissettim. Yani bir şey var sırtımda. Sonra elimi attım, ıslak bir taş. Dedim Ali şaka yapıyor herhalde, intikam alıyor benden. Ya da arkadaşlar bir şeyler yapıyorlar. Sonra tekrar uyumaya dalacağım fakat taş yürümeye başladı. Tak klık klak klık klak seslerden taş yürüyor. Elimi attım, taşı alıp fırlatacağım. Taşı aldım tabii, bakmadan biz bir şeyi fırlatmayız ya. Baktım şöyle bir şey oynuyor burada. Ali gitmiş biraz kayaların oradan bir pavurya çıkar, sen sırtıma koy. Ve o uyku sersemiyle on bir yaşında bir çocuk şurasında şöyle pavurya bacaklarını görürsün. Yani ben Ali'ye o şakayı sekizde yapmıştım, pıh şakasını. üç saat sonra beterinle tanıştım. Neyse iki kardeş de aynı gün Allah'a oldukça yaklaşmıştık. Evet, o sırada yapardık ama bizim tabii bir şansımız vardı. Ters çevirip hiç haşlamaya koymadan ters çevirip güneşe bırakırdık. Tam öğlen güneşinde. E, midyeleri de öyle yapardık. Kendileri açılırlardı midyeler böyle. Evet. Balık restorana hoş geldiniz. Haram mıymış? Harammış. Niye ses çıkartmadılar? Onu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz. Bugünlerde A K P tahminimizden daha karışık. M H P de karışık, A K P de karışık. İkisi birbirine karışık, karma karışık. Dur bakalım ne olacak. Bir dahaki programda görüşmek üzere.